Evet. Bugünkü dersimizde polinom konusunu işliyoruz. Polinomlar hem TYT'de hem de AYT'de olan ortak bir konu. Zaten TYT'nin son konularından biri. Bu yıl itibariyle biliyorsunuz AYT'de 2020 itibariyle 2 ya da 3 tane polinom konusu geldi AYT konusunda. TYT'de de 2 yılda veya 3 yılda bir çıkabilir. Şimdi polinom nedir? Polinom tanıma bakarsak A1, A2, A3 nokta nokta AN elemanı reel sayı olmak üzere A1x artı A2x kare artı A3x küp nokta nokta AN x üzeri n. Ana tanımımız bu. İfadesine n'inci dereceden baş katsayısı A1 olan polinom denir. Evet, demek ki bir ifadenin polinom olması için aslında tek bir şartımız var. Derecesi kesinlikle ve kesinlikle doğal sayı olacak. Yani buradaki çok önemli burası, n elemanı doğal sayı olacak. Bir ifadenin polinom olma şartı. Sadece n'in derecesinin doğal sayı olması yeterli. Katsayıları bakın, reel sayılar, yani katsayılar kök 3 olur, 1 olur, 1 bölü 2 olur, bunlar hiç önemli değil. Yeter ki x'in derecesi, bakın x'in derecesi, dereceye bunu diyoruz. X'in derecesi doğal sayı olsun. Şimdi polinomlar P, Q, R, S gibi büyük harflerle gösteriliyorlar. P, Q, R, S gibi büyük harflerle gösteriliyorlar. Px eşittir 2x kare eksi 3x artı 4 hocam polinom mudur? Tabii ki polinomdur. Çünkü bakıyoruz x'in derecesi 2, x'in derecesi 1 ama burada x yok. Bu x yok ne demek biliyorsunuz? X üzeri nedir o? 0'dır. Matematikte her sayının 0. kuvveti 1'dir. O zaman polinomu bozan hiçbir şey yok. Peki bu polinomun derecesi nedir derlerse derece px, bakın derece px böyle gösteriliyor. Derece px direktmen 2 oluyor. Bu polinomun derecesi 2 oluyor. Başka bir ifade yazdık. Px eşittir 5x küp eksi 2x artı 6. Polinom mudur bu? Tabii ki polinomdur. Çünkü x'in derecesi 3, x'in derecesi 1. Burada x yok. Demek ki üstü 0. Bu polinomun derecesini sordular bana. Bu polinomun derecesi derece px bu şekilde yazdık 3'tür. Mesela bu polinomun baş katsayısını sordular. Baş katsayı. En büyük derecenin katsayısı alınır. Baş katsayısı direktmen 5'tir. Bu polinomun katsayıları nelerdir? Katsayıları, katsayılarına yazıyoruz. Katsayıları.
Bakıyoruz. 5 bu polinomun katsayısı, eksi 2 bu polinomun katsayısı, 6 bu polinomun katsayısı. Özellikle bu 6'yı uyarıyorum. Genelde sıkıntı şu oluyor bazen. Hocam ama burada x var, burada x var. O zaman bu nasıl katsayı? Orada x üzeri 0 var demiştik. O yüzden o da yine bir katsayıdır. Ama onun özel bir adı daha var. Sabit terim. Mesela bu polinomun sabit terimi sorulursa, bu polinomun sabit terimi soruluyorsa işte x'in dışında kalan ifadeye biz sabit terim diyoruz. Polinom olmanın tek bir şartı varmış. X'in derecesinin doğal sayı olması yeterliymiş diyoruz. Konu çok basit zaten. Yine AYT'nin en basit konularından biridir. Çok özel 3-5 tane soru tipi vardır. Onları da bilirseniz soru kaçırmazsınız inşallah. Evet, diğer olaya geldik. Şimdi mesela aşağıdakilerden hangisi polinomdur? Olayı daha da iyi anlayalım iyice. İşte Px polinom mudur? 2x kare artı 3x artı 7 bölü x. Şimdi ilk etapta polinom der gibi duyuyorum sizi. Çünkü hocam ne güzel işte bakın x'in derecesi 2, x'in derecesi 1. Aşağıda da x'in derecesi 1. Şimdi polinom düzenlemeden karar veremezsiniz. Burada tamam şu yukarıki polinomdur, aşağısı da polinomdur ama sonuçta iki polinom birbirine bölünmüş çaktırmadan. Biz olayı en sade yani şu halde yazmak zorundayız. Bu halde yazmadan polinomdur veya polinom değildir diyemeyiz. O zaman yazalım, en düzgün halde yazalım. Biliyorsunuz rasyonel sayılarda tersini yapıyoruz. 2x kare bölü x ayrı ayrı topluyoruz. Artı 3x bölü x artı 7 bölü x. Evet, düzenliyoruz bunu şimdi. X'ler gitti. 2x artı 3 artı 7 bölü x. He. Şimdi bu 7 bölü x ne demek aslında? 7 çarpı x üzeri eksi 1 demektir. 7 çarpı x üzeri eksi 1. Ne oldu? X'in derecesi doğal sayı. Burada sabit terim var, problem değil. Ama maalesef ve maalesef x'in derecesi eksi 1 olduğu için bu ifade kesinlikle ve kesinlikle polinom olamaz. Polinom olmanın tek bir şartı varmış. X'in derecesinin doğal sayı olması lazım. Mesela Qx'e bakalım. 3x kare gayet güzel. Eksi 2x eksi 6x üzeri eksi 3. Bu polinom mu? Polinom olması şartı neydi? X'in derecesi doğal sayı olacaktı. Tamam, tamam. Evet, şu sıkıntı maalesef. Biliyorsunuz doğal sayılar sıfırdan sonsuza kadar giden sayılardır. Yine bu ifade kesinlikle ve kesinlikle polinom değildir. Diğeri ne yapacağız? Demin aynısını çözmüştük bunun. Polinom mu değil mi? Düzgün halde yazmak zorundayız. Kesinlikle şu şekilde yazmak zorundayız. Yazalım onu, ayrı ayrı toplayalım. X küp bölü x artı 3x kare bölü x Artı 7x bölü x. Bu da eşittir. Sadeleştirdim. X kare. Sadeleştirdim. 3x artı 7. Bakın tertemiz oldu. Niye tertemiz oldu? Çünkü x'in derecesi 2, x'in derecesi 1. Burada x'li ifade yok. Taş gibi bir polinom. O halde üçüncü ifademiz kesinlikle ve kesinlikle bir polinom diyoruz. Peki dördüncü ifadeye geldik şimdi. Sx eşittir işte x kare artı 16. Polinom mudur? Şimdi konumuz burada polinom değil. Burada sıkıntımız daha önceki derste anlattık. Köklü sayılarda anlatmıştık. Genelde yapılan bir hatadır demiştik. X kareyi dışarı x çıkartıyorsunuz. 16'yı da dışarı 4 çıkartıyorsunuz. X artı 4 diyorsunuz. Hocam mükemmel bir polinom diyorsunuz. Ama cinayet işliyorsunuz. Ne diyorduk? Köklü sayılarda toplama çıkartma yoktur. Siz burada bunu x kare hata olarak diyorum. Bakın bu hata. Bunu defalarca 3-4 kere de söyledik zaten slaytlarda. X kare dışarı x artı 16 dışarı 4 çıkartırsanız muazzam bir hata yapmış olursunuz. Biz bu şekilde bunu yapamayız. O zaman ne olacak hocam? Böyle kalıyor. Yani dışarı atamıyoruz. Polinom mudur? Hocam x'in derecesi doğal sayı? Hayır. Kökün içinde var. Polinom olma şartı net. Adam gibi olacak. Aynen. Ax kare artı bx artı c şeklinde olacak. Biz burada kökün dışına çıkaramadığımız için bu şekilde kaldığı için maalesef ve maalesef Sx'e polinom diyemiyoruz. Peki Tx'e der miyiz? Bakın Tx'e deriz. Biliyorsunuz çarpan ayırma konusu yine slaytlarda vardı, anlatıldı. Burada ne var? İçeride x kare artı 4x artı 4 var. Bu neyin tam karesiydi? X kare artı 4x artı 4. X artı 2'nin parantez karesiydi. Bunlar birbirini şu an götürür. Bu da dışarı x artı 2 olur ki birinci dereceden mükemmel bir şekilde bir polinom olur. Peki bx eşittir 7 derlerse bize bu bir polinom mudur? Polinom olmanın şartı nettir. X'in derecesi doğal sayı olacak. Burada x var mı? Var. Gizli ne var? X üzeri 0 var. Demek ki bu ifade, evet bakın x'in derecesi doğal sayı olduğu için bu bir polinomdur. Peki bunun adı nedir? Bunun adı sabit polinomdur. Peki hocam bu polinomun derecesi nedir? Bakın buradan belli oluyor zaten. Sabit polinomun derecesi sıfırdır. Sabit polinomdur ve derecesi sıfırdır. Evet. Peki mesela Sx eşittir dediler bize, 0 dediler. Bu bir polinom mudur dediler. Şimdi burada x'li bir ifade yok. O halde bu da adı üstünde diğer yaptığımız gibi sabit polinomdur. Bunun özel bir adı vardır. Biz buna özel olarak sıfır polinom diyoruz. Sıfır polinom.
Peki. Güzel bir soru şimdi. Sabit polinomun derecesi sıfırdı. Sıfır polinomun derecesi nedir diye bir soru gelirse, evet, genelde sorular karşınıza çıkar bu tip bir şekilde, kitaplarda da çıkar. Sıfır polinomun derecesi, kimisi sonsuz der, kimisi yoktur der, bilinmez der. Evet, buna baktığımız zaman mantığını veriyoruz. Siz burada 0 çarpı x kare diyebilirsiniz. 0 çarpı x küp diyebilirsiniz. 0 çarpı x üzeri 6 diyebilirsiniz. Yani otomatikman gördüğünüz gibi derecesi her şey olabilir. Gerçekten sıfır polinomun derecesi belirsizdir. Sıfır polinomu derecesi belirsiz olan bir polinomdur diyoruz. Evet, polinomlarla ilgili, tanımıyla ilgili, konuyu pekiştirmeyle ilgili sorulara devam edelim. Sorumuz şu. Px eşittir 2x üzeri 18 bölü n artı 9x üzeri n eksi 6 eksi 3x artı 1. İfadesi bir polinom olduğuna göre n'in alabileceği değerler nelerdir diyor. İfadesi bir polinom olduğuna göre n'in alabileceği değerler. Şimdi bakıyoruz, bakıyoruz ama tabii burada n elemanı doğal sayı veya tam sayı demesi gerekir. N elemanı doğal sayı diyelim biz. Kısıtlama alalım. Şimdi polinom olması gerekiyor. Tamam, polinom olması gerekiyorsa bakıyorum x'in derecesi doğal sayı olması lazım. 18 bölü n'in doğal sayı olması lazım. Şimdi herhalde n'e 5 versen doğal sayı olmayacak değil mi? N'e 5 veremediğimize göre şuradan yakalıyoruz n'in değerlerini. 18'i bölen sayılar 18 olur. 18'i bölen sayılar 9 olur. 6 olur. 18'i bölen sayılar 3 olur. 2 olur. 1 olur. Tabii bu arada yine ufak ilk konumuzu hatırlatalım. 18'i bölen sayıları nasıl buluyorduk? 18'i asal çarpanına ayırıyorduk. 9, 3'ün karesi çarpı 2. Bir fazlasını alıyorduk 3. Bir fazlasını alıyorduk 2. Çarpıyorduk 6 tane. Arada sırada bunu kullanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. En azından onu da garanti alın. Unutabiliriz. Bazen sayımız büyük çıkar. Bir tane değer unuturuz. Tabii yazılıda biliyorsunuz 10 üzerinden 9 alırsınız ama üniversite sınavında maşallah 4 üzerinden veya 5 üzerinden 0 alırsınız. Bir tane bile kaçırmayalım. N'in alacağı değerler belli. 18, 9, 6, 3, 2, 1. Ama tamam, burayı doğal sayı yaptık ama burası doğal sayı olmalı. 1 olmadı. Negatif yaptı. 2 olmadı. 3 olmadı. Evet, 6 devreye girdi şu an. Çünkü 6 eksi 6 0. 9 da devreye girdi. 18 de devreye girdi. Demek ki bu ifade bir polinom olması için n'in alabileceği değerler 6, 9 ve 18 oluyormuş. Polinom olma şartını halletmiş olduk.
Evet. Bir sonraki soruda farklı bir boyut yine. Gerçel katsayılı polinom ise, bakın gerçel katsayılı. Şimdi bakıyoruz, polinom olma imkansız. Niye? Hocam burada kök x var bir kere. Kök x ne demektir kök x? Kök x biliyoruz köklü sayılarda. Kök x demek x üzeri 1 bölü 2 demek. Kök x x üzeri 1 bölü 2 ise o zaman polinom olmaz. Çünkü polinom olmanın tek bir şartı var. X'in derecesi doğal sayı diyor. O zaman bunun iptal olması lazım. Biz bunu nasıl iptal ederiz? Biz bunu a'ya bir değer veririz. Fonksiyonlardan biliyorsunuz bu konuyu. Direkt a'ya 1 veririz. Tak 0 olur. Bu gider. Böylece tehlike kalkmış olur. Yani kök x ifadesi ortadan kalkar. Ama bir tehlike daha var. Bölü x var. Biliyorsunuz bölü x. Yani x üzeri eksi 1 var. Bu o demektir. 1 bölü x. X üzeri eksi 1 demektir. Bu tehlikeyi de ortadan kaldırmamız lazım. Bu tehlikeyi ortadan kaldırmamız için de b'ye de direktmen 2 veririz. Böylece bu tehlike de ortadan kalkar. Bizim px'imiz direktmen x kare olur. Ki bu da ikinci dereceden taş gibi bir polinom olmuş olur. Evet. Polinomla ilgili soruları halletmiş olduk. Polinomun demek ki tanımı net, basit. Bir ifadenin polinom olması için gerek ve yeter şart x'in derecesi doğal sayı olacak. Başka herhangi bir şeye gerek yok. Burada mesela şaşırtmacalı bazı sorular sorayım size. Örneğin px eşittir diyorum bazen. 2x üzeri 3 artı 7 üzeri 1 bölü 2 polinom mudur diyorum. Tabii ki bazılarınız düşer gibi oluyor. 700, hocam 1 bölü 2 var. Aa, derece doğal sayı değil. Polinom olmaz. Aman dikkat. X'in derecesi doğal sayı. Bu sabit sayı. Bu bir polinomdur bakın. Bu net polinomdur. Çünkü burada x yok. Sayı var. Veya bu bir polinom dedik. Qx eşittir karekök 2x küp eksi 2x artı 1 bölü 7. Bakın bu da öyle. Önemli olan şey x'in derecesi. Bakın x'in derecesi. Bu 3, bu da 1. O yüzden hocam kök 2, bu katsayı, bu reel sayı. Zaten en başta tanımda ne diyoruz? Katsayıları reel sayı olacak. Biliyorsunuz reel sayılar köklü, köksüz, bölülü, rasyonel, bütün sayılar reel sayıdır. O yüzden bu da bir polinomdur. Üçüncü dereceden bir polinomdur diyoruz. Bunlara dikkat edelim, tuzağa düşmeyelim. Şimdi polinomla ilgili 4 işlem yapalım. Polinomlarda bildiğimiz 4 işlem: toplama, çıkartma, çarpma, bölme yapalım. Px polinomunu bize vermişler. X kare artı 3x artı 1. Qx polinomu da vermişler.
2x artı 3. Bize bunu toplayın diyorlar. Evet, bu polinomları toplayın diyorlar. Toplama olayı gördüğünüz gibi çok basit zaten. Yine çarpan ayırma da bunu yapılmıştı aslında. Toplarken x kare başka yok. Artı topluyorum. 3x burada var. 2x de burada var. Aynı cinsler toplanır. 5x artı 1 ile de 3'ü toplarsak 4 oldu. Evet, çok basit. Çıkartın diyorlar. Hadi çıkartmayı biraz uzun yapayım bari. X kare artı 3x artı 1'den 2x artı 3'ü çıkartın diyorlar. Yazalım. X kare artı 3x artı 1 dağıtıyorum. Eksi 2x eksi 3. Ondan sonra da bu da eşittir. Buradan devam edelim. Eşittir. X kare 3x'ten 2x çıkarsa 1x kalır. 1'den de 3 çıkarsa eksi 2 kalır. İşte iki polinomu birbirinden çıkarttık. Gelelim çarpmaya. Çarpmada px ile qx'i çarpalım. Şöyle ufak bir yere. Evet, burada görürsünüz inşallah. Bu iki polinomu çarpalım. X kare artı 3x artı 1. Bununla 2x artı 3'ü çarpın diyorlar. Bu da ilkokuldan beri en sevdiğimiz. Dağıtarak çarpıyoruz. Önce x kare ile 2x'i çarpıyoruz. Ne olur bu? 2x küp olur. Ondan sonra x kare ile 3'ü çarpıyoruz. Artı 3x kare. Tamam, onu dağıttık. Devam ediyoruz. 3x ile 2x'i çarpıyoruz. 6x kare. 3x ile 3'ü çarpıyoruz. Artı 9. Ve en son 1'i dağıtıyoruz artık. 2x artı 3. Bunları bir güzel düzenliyoruz. 2x küp artı 3x kare 6x kare daha 9x kare artı 11x artı 3 oluyor. Böylelikle polinomlarda 4 işlem olayında toplama, çıkartma ve çarpma olayında yapmış olduk. Şimdi polinomlarla ilgili de farklı birkaç tane daha fonksiyonda kullandığımız soru tipi yapalım, sorular yapalım ki fonksiyonla aynı konu. Zaten polinomlar fonksiyonların özel bir halidir. Fonksiyonlarda yaptığınız şeylerin aynısı polinomlarda da geçerlidir. Örneğin px polinomu x küp eksi x. P3 nedir diyor bize.
Hocam.
Evet. D şıkkı da bölme dersek eğer, D şıkkı da bölme diyelim. Bölme px bölü qx, px bölü qx Eşittir. Burada px'imiz x kare artı 3x artı 1 bölü qx'imiz de 2x artı 3 oluyor. Şimdi bölme noktası tabii çarpma gibi değil. Bunu asıl ileride polinomlardaki asıl en önemli konu bölme konusu zaten. Pratik bölme konusu var. İleride bunu bakkal bölmesi veya normal bölmeyle anlatacağız. Bölme deyince sadece olay bu şekilde yazıp bitiriyoruz. Evet, ondan sonra yine polinomlar biliyorsunuz fonksiyonların özel hali demiştik. Fonksiyonlardaki kullandığımız şeylerin aynısı polinomlarda da kullanacağız. Örneğin px eşittir x küp eksi x olsun. Bize p3'ü sorsun. P3'ü soruyorsa x yerine 3 vereceğim. 3'ün kübü eksi 3. Yani 27 eksi 3'ten direktmen 24 oluyor. Örneğin px artı 1, yani px'i vermiş bize px artı 1'i soruyor. X gördüğümüz yere x artı 1 yazacağız. Bakın yazıyorum. X artı 1'in kübü eksi x gördüğümüz her yere x artı 1 yazıyoruz. Örneğin px kareyi bize bulun dediler. X gördüğünüz yere x kare yazın dediler. Yazıyoruz. X karenin kübü eksi x kare. Bu da eşittir. X üzeri 6 eksi x kare oluyor. Böyle istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Hatta bakın tersini yapayım ben şimdi şu boşlukta. Mesela şöyle güzel sorular var. Px kare eşittir diyorlar. 2x üzeri 6 artı 3x üzeri 4 artı 2x kare artı 1 diyorlar. Mesela buradan px'i bulalım. Px'i. Evet. Diğerinden biraz daha geri adım olduğu için zor oluyor. Bize px lazım. Yani diyor ki x kare gördüğün yere x yaz diyor. Bakın x kare gördüğün yere x yaz diyor. Yazıyorum şimdi. X, şu x üzeri 6 demek x karenin kübü demek. Artı x üzeri 4 demek x karenin karesi demek. Artı 2x kare artı 1. Şimdi şu an yalnız px kare dedik. Henüz daha yazmadık. Şimdi yazıyorum artık. Px eşittir diyorum. Yani x kare gördüğün yere x yazıyorum. X yazdığım zaman komple 2x küp oldu. X yazdığım zaman 3x kare oldu. X yazdığım zaman 2x ve artı 1 oldu. Evet, px kareden px'i elde etmiş olduk. Bununla alakalı ileride yine kitaplarında var. Güzel sorular denk gelecek. Bize px kareyi verecek. Px polinomsa diyecek. Bazen burada x üzeri 5 olacak. Tabii ki hocam diyeceksiniz x üzeri 5'i biz x'e çeviremeyiz. İşte o yüzden de polinom olmama durumu var. Katsayısını sıfırlayacağız. Şimdi öyle bir haşiye düştük. Sonra gelecek o. Evet. Son olarak şöyle bir soru yapalım şimdilik. Px artı 3 veriliyor, ifadesi veriliyor. P1 6 ise A'nın değerini bulunuz diyor. P1 6 ise. Burada tabii ki İçerinin 1 olması gerekiyor. Fonksiyonlardan biliyoruz yine. İçerinin 1 olması için bakın. İçerinin 1 olması için x gördüğümüz yere eksi 2 yazmamız lazım. X gördüğümüz yere eksi 2 yazıyoruz. Eksi 2 yazıyoruz. Eksi 2'nin kübü eksi 8 yazdık. Artı 2a artı 4. Evet, eşittir. Bakıyoruz 6. Buradan 2a. Evet, eksi 8'i buraya attık. Artı 8 olarak geçer. 14. 4'ü buraya attık. Eksi 4 olarak geçer. Buradan 2a eşittir 10'dan. Demek ki a eşittir 5 çıkıyor.